Doktor, doktor, ne olur iyi bir haber.
Hocamız şimdi çıkacak. Gerekli bilgiyi verir. İzninizle.
Nasılmış?
Şimdi hoca çıkıp bilgi verecek. Sakin olup bekleyelim biraz. Hocam inşallah iyi haberler vereceksiniz.
Kötümser olmamak için yeterli bir gelişme var. Ancak yine de gerçekçi olmak lazım. Durum henüz ciddiyetini koruyor. Kurşunlardan birini çıkardık. Ayrıca tahrip ettiği dokuları da onardık. Operasyon bu açıdan başarılı geçti. Ancak ikinci kurşun omuriliğe çok yakın bir noktada duruyor. Umarım talihsiz komplikasyonlarla karşılaşmayız. Bu konuda ameliyat ekibiyle arkadaşlarla bir konsültasyon yapıp durumu değerlendireceğiz. Önemli bir nokta da hızlı kan kaybının beyinde yol açmış olabileceği sorunlardır.
Şey, dilim varmıyor ama hayat tehlikesi var mı?
Elimizden geleni yapıyoruz. Tıbbın bütün imkanları kullanılıyor. İnanın bütün personel Yusuf Bey'in yaşaması için mesleki çabalarının da ötesinde yürekten dua ediyorlar.
Sağ olun doktor bey.
Siz de sağ olun.
Şey, efendim onu görebilir miyiz?
Yo, bunu istemeyin.
Anlıyorum.
Ben sürekli burada olacağım. Gelişmelerle ilgili olarak her an bilgi vereceğim size.
Çok teşekkürler doktor bey, sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun doktor bey.
İzninizle.
Ağlamak iki çeşit. Bir vakı yapacak hiçbir şey yok diye ağlarsın. Bu sadece sene yarayabilir. Belki biraz rahatlarsın. Yüreğin kora taşına yaş damlatıp biraz soğutursun. Ama bir de vakı dilem gerçekleşsin diye ağlarsın. O kadar derinden ağlarsın ki Yaradan sana kıyamaz. Dileğini verebilir.